Selam dostlar. Bugün yine uzun bir aradan sonra tekrar sizinle beraberim. Bildiğiniz gibi 2 ay mı? 2 aydan daha fazla aslında shorts videomuz da vardı. Ben bir ara vermiştim. Hiçbir haber de vermemiştim ya, yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü bu kanal bende değildi arkadaşlar. Bir süre bayağı bir işlerim çıkmıştı benim. Normalde bu ortak kanaldı. Burada yazmıştım galiba. Evet. Burada yazdığım gibi Halil ve Baran, yani Halil benim. Bu kanalı ortak kanal yapmıştık. Ama benim işlerim çıkmıştı. Bu hesap benden çıktı bir süre. Bir süre dediğimde bayağı 2-3 ay falan. İşlerimi hallettim. Şimdi başka bir bilgisayardayım hatta. Bu bilgisayardan tekrar başlayacağım. Daha düzgün videolar çekeceğim. Değişik değişik şeyler yaparız. Değişik değişik etkinlikler belki yaparız. Bayağıdır YouTube işlerine de bakmıyorum. O yüzden bu kanalı zaten bakamam. Kanalı almaya gerek yok diye düşündüm ama şimdi her şey hazır. Elimde her şey var. Ben de tekrar bir dönmek istedim. Size bakmak istedim. Bence yani yine ortalama iyi. Hiç bakmamışız çünkü kanal 2 ay boyunca hiçbir şey atılmamış. Ama izlenme hala iyi bence yani. Bu kanal bence kaldırılabilir. Yani demek istediğim şey, tekrar sizinle beraberim. Tekrar günlük olarak olmasa da sık sık video atacağım. Burada çoğu videomuz kaldırılmış. Yani biz kaldırdık bunu. Tutmamış ya da garip, kanala uygun olmayan videolar. Biz kaldırmışız bunları. Mesela bu izlenmemiş. Bunu ben kaldırdım diye hatırlıyorum. Başka ne var? Neyse, çok da önemli değil bunlar. Kalitesiz kötü videoları kaldırmışız zamanında. Her neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. Söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.